Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuz tatilini Bodrum'da devam ettiriyor. İşte sizler için Bodrum tatilinden gelen özel kareler videomuzda bulunmaktadır. Eğer sizler de Yalı Çapkını'nın sevilen oyuncularıyla ilgili bu tarz paylaşımlar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.